Merhaba arkadaşlar, bugünkü inceleme konuğumuz son günlerin popüler ürünlerinden bir tanesi olan LG G2. Şu an firmanın amiral gemisi statüsünde olan bu telefon hem fiyatı hem de performansıyla oldukça dikkat çekici bir ürün. Bir süre önce LG'nin G Pro isimli modelini incelemiştik ve telefondan oldukça memnun kalmıştık. Hem kamerası hem performansı hem de tasarımı göze hoş geliyordu. Fiyatı da iyi denilebilecek bir düzeydeydi. LG G2 de bu çıtayı biraz daha yukarıya çıkarıyor. Hem tasarım hem teknik özellikleri hem de fiyatıyla diyelim ve incelememize tasarım detaylarıyla başlayalım. 8.9 mm kalınlık oranı ve 143 gram ağırlığıyla karşımıza gelen LG G2 tek elle kullanılabilecek kadar ufak boyutlarda denilebilir. Ancak cihazın parlak bir plastik tasarımının olması bir süre sonra terlemeye ve telefonu düşürebilmenize yol açabilir olarak görünüyor. Dikkatli kullanmakta yarar var. Aynı zamanda cihazın 5.2 inç değerindeki ekranı göze oldukça hoş geliyor. Hatta ön kısma baktığınızda yandaki çerçevelerin olabildiğince inceltilmiş bir şekilde karşımıza geldiğini ve ekran için oldukça bol yer ayrıldığını görüyoruz. Bu görüntü açısından ve kullanım açısından tabii ki güzel bir şey. Ancak telefonun plastik yapısı ve çerçevelerin biraz ince kalması telefonu biraz esnettiğinizde sağlamlık hissiyatı konusunda sizi biraz hayal kırıklığına uğratabiliyor. Bunu da söylemekte yarar görüyorum ben. Cihazın ön kısmında dikkat çekici özellik olarak bir LED bildirim ışık sistemi bulunuyor. Bu gelen mesajlar ve aramalara göre farklı renk tonlarında karşınıza geliyor. Yine üst kısımda ahize 2.1 megapiksel değerinde ön kamerası yer alıyor. Fiziksel olarak herhangi bir tuş yer almıyor. Alt kısımda da ekran kilidini açtığınızda Android kısa yol tuşlarını görebiliyorsunuz. Arka tarafa baktığımızda ise 13 megapiksel değerindeki ana kamerası ve flash ışığını görüyoruz. Bir de birçok telefondan farklı olarak LG G2 güç tuşu ve ses açma kapama aynı zamanda kamerayı açtığınızda zoom in zoom out yapabilmenize sağlayacak seviye tuşlarını arka kısımda konumlandırmış. Telefonu şu şekilde tuttuğunuzda ya da çekim için tuttuğunuzda şu şekilde kullanmanıza imkan sağlaması açısından. Peki buradaki güç tuşu aynı zamanda kilit görevi de görüyor ve ekranı açtığınızda buradaki ışık da yanıyor. Kullanımı kolay mı? Alışmanız gerekiyor. Bunu söylemek gerekiyor. İlk başta telefonu şöyle tuttuğunuzda arka kısma basarak açmanız, tuşları karıştırmanız olası. Bunları yapabilirsiniz ama alışacaksınız. Bunun yanında LG Tuş kilidini açmak için şöyle bir sistem getirmiş. Ekrana iki kere dokunduğunuzda tuş kilidi açılıyor ve yine aynı şekilde iki kere dokunduğunuzda da tuş kilidini kapatabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik olmuş. Bazen sıkıntı çıkarabiliyor ama genellikle oldukça stabil çalışıyor. Bunu söylemek istiyorum ve yeni bir kullanım deneyimi ortaya çıkarmış diyebiliriz. Telefonun teknik özelliklerine gelelim istiyorsanız şimdi de ve ekran özelliğiyle öncelikle başlayalım. 5.2 inç değerde bir ekranı olduğunu söylemiştim. Bu ekran Full HD çözünürlük sunuyor ve bir gerçek Full HD IPS ekran, dokunmatik hassasiyeti olsun, renk tonları olsun, izlediğiniz videolar, oynadığınız oyunlardaki sunduğu görüntü kalitesi ve bu kaliteyi verirken ışığın, ortam ışığının yüksek ya da az olması fark etmeksizin görüntünün kişiye sunulması, daha doğrusu kişilere hatta sunulması farklı açılarda dahi oldukça başarılı. Herhangi bir kalite kaybı yaşamadan görüntü sunulabiliyor ve LG gerçekten iyi bir dokunmatik mekanizma ayarlamış. 424 ppi değerindeki ekran zaten oldukça keskin görüntüler sunuyor. Aynı zamanda cihazın ön kısmında Corning'in Gorilla Glass 2 teknolojisi kullanılmış ve camın sağlamlığı konusunda iyi bir adım atılmış diyebiliriz. Telefonun diğer teknik özelliklerine baktığımızda Qualcomm'un Snapdragon 800 serisine mensup Krait 400 işlemcisi bulunuyor. Telefonda 2.26 GHz değerinde. Snapdragon 800 biliyorsunuz şu an en üst seviye Android telefonlarda kullanılan bir chipseti ve aynı chipset LG G2'de de var. Bunun yanında Adreno 330 GPU'su ve 2 GB değerinde de RAM var. Tüm bu bileşenler size en performans Android telefonlarından bir tanesini sunuyor diyebiliriz. LG'nin performans konusunda kesinlikle bir sıkıntısı bulunmuyor. Peki hafızası ne durumda diyecek olursanız cihazın 16 ve 32 GB'lık modelleri bulunuyor. Elimizde incelediğimiz modelin 16 GB dahili hafızası var ve bunun yaklaşık 11 GB'lık alanını kendiniz kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir microSD kart girişine yer verilmemiş olması birçok kullanıcı için eksi olarak sayılabilir ve cihazın belki de en zayıf yönlerinden bir tanesi olarak gösterilebilir bu. Hafızayı artıramıyorsunuz. Bu sebeple sürekli depolama yapmakta ve bazı dijital bulut depolama sistemlerini kullanmakta fayda görebilirsiniz. Gelelim telefonun kamera özelliklerine. LG G2'de 2.1 megapiksel değerinde yer alan ön kamera oldukça başarılı. Hem video hem görüntülü görüşme hem de fotoğraf çekimlerinde 1080p olarak video çekebiliyor 30 FPS değerinde. Arka kısımda yer alan kamera ise ana kamera flash ışığıyla birlikte gece çekimlerinde oldukça başarılı. Gündüz çekimlerinde de gayet başarılı ve 1080p'yi 60 FPS değerinde video olarak çekebiliyor.
Aldığımız sonuçlar oldukça başarılı. Şu an piyasadaki en güzel mobil kameralara sahip telefonlardan bir tanesi olarak LG G2'yi de gösterebiliriz. LG G2'de Android 4.2.2 işletim sistemi bulunuyor. Arayüz oldukça rahat, performans gayet iyi, akıcı bir şekilde birçok uygulamayı kurup konuşabiliyorsunuz, mesajlaşabiliyorsunuz, oynayabiliyorsunuz ya da benzer video edit programlarıyla uğraşabiliyorsunuz. Performans düşmüyor, oldukça iyi bir performans var. Oyun testlerinde de zaten oldukça başarılı bir performans sergiliyor ürün. Yine Antutu, Geekbench gibi birçok performans testinde de gördük ki cihazın performans puanları oldukça iyi. Şu an en performanslı ürünlerden bir tanesi olarak görünüyor. Telefonumuzda NFC, kızılötesi, Bluetooth 4.0 gibi özellikler var. Radyo da bulunuyor. Bunu da söylemek istiyorum. Birçok Türk kullanıcısı internet gereksinimi duymadan radyo dinlemeyi çok sever ve radyo bu üründe de bulunuyor ve 3000 mAh değerinde de çıkarılamayan bir bataryası var. Bu batarya size bir günü rahatlıkla gösteriyor. Ayrıca ikinci günü de gördüğünüz zamanlar olabiliyor. Batarya ömrü konusunda LG oldukça iyi bir optimizasyon getirmiş. Zaten cihazın güç tasarruf modu da bulunuyor ve bu da iyi bir şekilde işliyor. Bataryanın sizi yarı yolda bırakacağını düşünmüyorum. Son sözlere gelecek olursak LG G2 hem performansı hem de teknik özellikleri hem de fiyatıyla oldukça dikkat çekici bir ürün. Ürünü şu an ülkemizde 1450 ila 1600 lira civarında fiyat etiketleriyle bulabilmeniz mümkün. Zaten kullanıcılar tarafından da oldukça ilgiyle karşılaşmış bir durum. Son zamanlarda en çok tercih edilen modellerden bir tanesi bu. Biz de bu cihazı rahatlıkla sizlere tavsiye edebiliriz.